Merhaba canlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım sağlıklı, huzurlu ve mutlusunuzdur. Beni soracak olursanız iyiyim. Canlarım, yorumlarınızı okuyorum. Elimden geldiğince hepinize cevap veriyorum. Çok fazla da video başında konuşmak istemiyorum. Çünkü çok şey duymak istiyorsunuz. Zaman da kısıtlı. Ama bilin ki isimden geçen kızım Ayşe, Ali, Veri olan cümlelere cevap veremiyorum. Çünkü bunlar bir genel bakımdır. Özel bakım için, bireysel danışmanlık için bizden ayrı bir danışmanlık almanız gerekiyor. Ama genel bakımlardan da sizin de gördüğünüz gibi çok fazla odaklanan var. Bireysel danışmanlık almak isteyen arkadaşlarım yazarak irtibat kurabilirler. Yalnız arayan arkadaşlarım var. Asistanım arayanlara bakmıyor. Sadece WhatsApp'tan yazarak iletişim kurabiliyorsunuz. Ben hızlıca kağıt, kahve falımı hazırlarken vakit geçmemesi adına hemen niyetlerinizi, dileklerinizi, isteklerinizi lütfen tutun. Ben hazırlarken niyetinize niyetim tabidir. Benim videolarım geneldir. Genç, yaşlı, kadın, erkek herkese hitap etmektedir. Kıymetli dostlarım, bu videoya denk geldiysen almak zorunda olduğun, karşına çıkan bir şeydir. Bilginiz olsun. Şimdi canlarım, niyetlerinizi niyetim, dileklerinizi dileğim bildim. Videomu sardırmadan başından sonuna kadar izleyen herkese gelsin. Enerjileri bana gönderin. Zamansız zamana niyetlendim. Buyurun, izleyene özel kağıt kahve falı sizlerle. Evet, bakalım canlarım neler çıkmış. <clears throat> Kıymetli dostlarım, öncelikle kalbi boş olan veyahut da artık eski sevgiliden, eski eşten hayır gelmeyeceğini kabul eden, düşünen, yeni bir aşk var mı? Kalbim boş. Benim sonum ne olacak? Hayatımda yeni biri var mı? Diyenlere şöyle bir cevap vermek isterim. Canlarım, karşınıza güzel bir aşk çıkacak. Tabii ki aşk isteyenler, yeni bir aşk, yeni bir ilişki bekleyenlere gelsin sözüm. Ve bu kalbinizdeki yaraları, sizin sıkıntılarınızı, kalbinizdeki sıkıntıları iyileştirmek için birebir doğru insan olacak. Ve bu bulduğunuz, bu gördüğünüz insan Ummadığınız anda karşınıza gelecek kıymetli dostlarım. Ve ona o kadar güveneceksiniz ki yüreğinizi ona emanet edeceksiniz. Yüreğinizi, kalbinizi kıymet bilene emanet edeceksiniz kıymetli dostlarım. Bilin ki karşınıza çıkacak insan eğer ki beklentiniz bu yöndeyse sizin değerinizi, kıymetinizi çok bilecek kıymetli dostlarım. Canlarım, geçmişte yaşadıklarınızla, şu anda karşınıza gelenlerle, günümüzde yaşadıklarınızla hepsini bir araya toplayıp, geçmişte ve günümüzde yaşadıklarınızı bir araya toplayıp radikal kararlar alacaksınız. Ve aldığınız kararlarla yaşam tarzınızda değişikliğe gideceksiniz. Bakın canlarım, yaşam tarzınızda değişikliğe gideceksiniz. Hayatınıza yön vermek istediğiniz ve bu yönü, yani bu kararı vereceğiniz bir süreç gündemde kıymetli dostlarım. Fakat bu verdiğiniz kararda, aldığınız radikal karardan çok bazıları, çok demeyelim de bazı insanlar size çok fazla kabullenmeyecek. Yani bu verdiğiniz kararları bazı insanlar engel olmak isteyecek ve siz hiç kimseye kulak asmadan yolunuza devam etmek isteyeceksiniz. Kimseye kulak asmayıp devam etmek istediğiniz bir kararınız var canlarım. Ama falınızda şöyle bir olay var ki bakın. Rayda çıkmış. Şimdi burayın anlamı uzun süredir istediğiniz yolculuk, uzun süredir gitmek istediğiniz bir yer. Bu istediğiniz her neresiyse nihayet bu yola, bu uzun yolculuğa gideceksiniz. Ya da <clears throat> gitmeye karar vereceksiniz. Ama bu verdiğiniz karar, gitmek istediğiniz yer size hem mutluluk verecek hem de hayata karşı yeni bir bakış açısı kazanmanızı sağlayacak gönül dostlarım. Evet, şimdi bakın canlar, bu falı eşiniz için, çocuğunuz için niyet ettiyseniz onun adına dinleyeceksiniz. Kendiniz için niyet ettiyseniz bu söylediklerim sizin için geçerli.
Şimdi canlarım, bir 3 rakamı var bakın. Önümüzdeki 3 vakte kadar, bu 3 gün olabilir, 3 hafta olabilir. Tarihlerin içinde üçlü vakitler geçebilir. Ayın 13'ü, 23'ü, 3'ü, yani 3 vakit var. Bakın 3 sizin için önemli bir tarih. Bu tarihte hayallerinizin gerçek olması için, negatiflerin, negatifliklerin pozitif olması için, mutlu anların başlaması için önünüze bir fırsat çıkacak. Üçlü tarihlerde önünüze bir fırsat çıkacak ve siz bu fırsatta, üçlü vakitte negatiflik enerjileriniz pozitife dönüşecek, mutluluk içinizi ısıtacak kıymetli dostlarım. Canlarım, zaman zaman diyoruz ya düşmanlarımız var. Zaman zaman diyoruz ya falımızda yılan çıkmış. Bu sefer de bakın size güvenen dostlarınız var. Sizin iyiliğinizi isteyen, kararlarınıza destek veren, aile veya aile dışında kan bağınızda olabilir, olmayabilir de. Yalnız bu insanlar size güveniyor, kararlarınıza destek veriyor. Bunlar sizin sevdiğiniz insanlar. İşte bu sevdiğiniz insanlar, sevdiğiniz insanların sayesinde çok güzel bir takım kararlar alacaksınız ve pek çok gönül dostumun başarıları mevcut. Başarılardan sonra hem bu sevdikleriniz sizinle gurur duyacak hem de siz kendinizden gurur duyacaksınız. Konuşmalar nereden nereye? Daha fazla uzatmak istemiyorum. Vaktim sınırlı. Şu anki yaşadıklarınız, geçmişte yaşadıklarınızdan sonra şu an, o an 3 vakitten sonra size güvenen insanların bu duruma gelişinizi hem gıpta edecekler, imrenecekler, sevinecekler. Siz de kendinizden gurur duyacaksınız kıymetli dostlarım. Evet, meslek hayatına, iş hayatına değinmemi isteyen kıymetli dostlarım var. Onlar için de konuşalım. Canlarım, meslek veyahut da iş, maddiyat hakkında duymak isteyen kıymetli dostlarım, meslek hayatınızda yükseleceğiniz bir sinyal alacaksınız.
Ama bunu kabul edersiniz, etmezsiniz, onaylarsınız, onaylamazsınız. Sizin iradeniz ama meslek hayatınızda yükselişle ilgili bir haber, bir duyum, bir sinyal alacaksınız. Bu sayede rahat ve maddi imkanlarınız daha genişleyecek. Maddi imkanlarınızın, olanaklarınızın daha gelişmiş bir şekilde hayatınız devam edecek. Tabii ki bu sinyale, bu gelen habere kulak asarsanız, asmazsanız söyleyecek bir şeyim yok. Karar sizin. Bununla birlikte, bu haberle birlikte bakın canlarım, bir gölge çıkmış. Bu kişi itibarı olan, haysiyeti olan, kişiliği olan bir müdür olabilir, bir patronunuz olabilir, nasıl sözü geçen bir insan olabilir. İtibarı yüksek bu insanın. Haysiyeti yüksek. Bu insandan eğer ki bu sinyale kulak asarsanız, çalışan arkadaşlarıma sesleniyorum. Ondan, bu insandan büyük faydalar sağlayacaksınız ve bu faydaları da güzel kullandığınız için o insan her kimse o insanın sağ kolu konumuna geçeceksiniz. Evet, bakalım başka ne var? Canlarım, geçmişte yaşadığınız bir olay, geçmişte yaşadığınız bir olay kafanızı karıştıracak. Duygularınızı karıştıracak. Belki biraz unutuldu veyahut da üstünden zaman geçti ama yeniden gündeme gelecek, ya konuşulacak ya da bir şeyler olacak ama yaşadığınız bir olay duygularınızın karışmasına, aklınızın karışmasına ve kararsızlık harifesinde kalacaksınız. Yani tamam, geçmişte kalmış şu anda ama yeniden gündeme gelecek ve siz bu durumda kafa karışıklığı, duygu karışıklığı yaşayacaksınız ve karar vermekte zorlanacağınız bir süreciniz gözüküyor gündemde kıymetli dostlarım. Canlarım, şurada bir hediye paketiniz var.
Ya sevdiğiniz bir kişi size bir hediye alıp sizi şımartacak ya da beklediğinizden fazla size ilgi gösterecek. Ya da sevdiğiniz kişi, yani eşiniz, partneriniz, sevgiliniz değilse hayatınızda önemi olan sevdiğiniz ablanız, kardeşiniz, çocuğunuz, anneniz, yani bir sevdiğiniz dostunuz veya arkadaşınız size hediye alıp veyahut da beklediğinizden fazla size ilgi gösterecek. Bakın canlarım, bunlar birer genel bakımdır. Hepsinin birebir size uyma ihtimali hiç yok. Çünkü milyonlarca insana sesleniyoruz. Bakın zaten videonun başından sonuna kadar izleyin. Enerjiyi bölmeyin. Bu size uymadıysa öbürü uyacaktır. Kalmazsanız videonun içinde uyumlanmanız mümkün değil. Zaten benim niyetime tabi olamazsınız diye baştan sizleri uyarıyorum. Bu hatırlatmayı da eski dostlarım biliyor. Ben yenilere hitaben sesleniyorum. Evet canlarım. Bu ay öncelikle müjde olarak başlayayım. Bu ay elinize hatırı sayılacak derecede bir para geçecek. Fakat bu para geldiği gibi gidecek. Ama üzülmeyeceksiniz. Çünkü vermeniz gereken yerlere, evet belki elinizde para kalmayacak olabilir. Fakat aldığınız para veya elinize geçen para yüzünden vermek zorunda olduğunuz, sizi sıkan borçlarınız ya da verecek olduğunuz yerler, faturalar her neyse ödemeleriniz sizi rahatlatacak. Ve hatta bu süreçten sonra da elinize bir miktar para geçecek. Alışveriş yapacağınızı da size haber vermek isteyebilirim. Yalnız canlarım, bu ay elinize hatırı geçecek, hatırı sayılır bir para geçecek dedim. Bununla beraber elinize iyi fırsatlar da geçecek. Bunları değerlendirmeniz gerek. Bu para hatırı sayılır derecede toplu olan para bir kereye mahsus değil. Elinize iyi fırsatlar geçecek. Hatta bazılarınızın geçmeye bile başlamış. Artık bunları değerlendirmeniz gerekiyor.
Bugünlerde işlerinizle ilgili güzel teklifler, kazançlı teklifler alacağınızı sizinle paylaşmam doğru olur kıymetli dostlarım. Bu arada küçük bir kelebeğiniz çıkmış. Sizi heyecanlandıracak, bir anda alacağınız, haber alacağınız küçük bir mutluluk yaşayacaksınız. Çok küçük değil ama küçük. Ve bu yaşayacağınız heyecanla küçük bir mutluluğa sahip olacaksınız. Mutluluk kısa sürecek ama etkisi sizde uzun sürecek. Yani ufacık bir haber gelecek, çok kısa sürecek ama etkisini günlerce hissedeceksiniz. Sizin için önemli bir müjde, önemli bir haber olacak canlarım. Canlarım, falınızda kartal çıkmış ve bu kartalın kanadı bir tanesi kırık. Falınızda çıkan bu kartal uğrunda mücadele ettiğiniz, savaş verdiğiniz, zorluklar yaşadığınız, her ne varsa, sadece sevgi, aşk değil, maddiyatta, arkadaşlıkta, dostlukta, evde, parada, uğrunda uğraştığınız her ne varsa, çok zorluk çektiğiniz, çok sıkıntı çektiğiniz için kartalın kanadı kırık çıkmış. Ama uğrunda mücadele ettiğiniz, sıkıştığınız, zorluk çektiğiniz her ne varsa hemen hemen her şeyi kazanacaksınız. Ama birini bugün, birini 3 ay sonra, belki birini 3 gün sonra. Yani yavaş yavaş uğrunda savaş verdiğiniz, mücadele verdiğiniz her şeyi kazanacaksınız. Fakat süreç kiminde çok hızlı, kimisinde ise çok yavaş olarak ilerleyecek. Bununla beraber maddi ve manevi olarak her şeyin hayatınızda artacağı bir dönem başlamış, başlıyor. Sizin pozitif enerjileriniz, pozitif düşünceleriniz, maddi, manevi her şeyin önünü açacak. Hepsinin kapısını teker teker aralayacağınız bir süreciniz mevcut canlarım. Evet, bakalım başka kahve falımızda kaçırdığımız bir şey kalmamış. Evet. Canlarım, Sizin hayalini kurduğunuz her ne varsa, hayalini kurduğunuz her ne varsa, o mutluluğun, o olumlu şeyin önünde bir insan bağdaş kurmuş, oturmuş. O insan sizin hayalinizdeki şeyin gerçekleşmemesi için elinden gelen her şeyi yapmaya hazır. Ama siz bu insana önüne inatla durdukça, bu insanın karşısında dimdik durdukça o insan kahrolacak. O insan er ya da geç bu olaydan vazgeçecek. Vazgeçecek taraf karşı taraf, bilginiz olsun. Bu olayın sonunda uzun süredir hayalini kurduğunuz kişiye ya kavuşacaksınız ya da hayalini kurduğunuz mutluluk mu, ev mi, araba mı, her neyse kavuşacaksınız. Evet kıymetli dostlarım, kağıt kahve falım dinleyene, izleyene özel gelsin. Lütfen size uyanları alın, uymayanları evrene geri iade edin. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomda buraya kadar gelen kıymetli dostlarımlar beğeni, yorumlarınızı istiyorum. Verdiğiniz destekler için çok teşekkür ederim. Yeniden buluşana kadar şimdilik hoşça kalın, dostça kalın.